Geç kalktığım bir gün ne yapıyorum, nasıl verimli oluyorum? Selam. Ekstra manyak geç uyandığım bir başka gündeyiz. Yeni videoya hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, Instagram'dan takip etmeyi, İldem Stüdyo'yu takip etmeyi şimdiden unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler. Evet, 17 Temmuz Cuma saat 17.34. Ben 2.30'da mı ne uyandım? Bir işim vardı, dışarıda kargo vermem gerekiyordu. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Bir saat falan yürüdüm, geri yürüdüm filan. Ve beynim yandı gerçekten, bu nasıl bir hava? Kim bilebilir. Sonra geldim İldem Stüdyo'ya bir şeyler hazırladım. Sonra geldim yarının videosunu editledim. Şimdi onu bitirdim. Ve evet, sonra dedim ki bir haftadır ne yapıyorum? Yani çok da kötü geçmiyor. Yine verimliyim her zamanki gibi. Ama daha iyi olabilir. Çünkü neden? Çok geç uyanıyorum. Çok geç yatıyorum ve bayağı sabah falan uyuyorum yani. 6'da falan. Gittikçe böyle geçe doğru şey oluyor, uykum evriliyor. Ve gece hiçbir şey yapmıyorum. Günün yarısı boş geçiyor. Madem uyuyorsun değil mi? Uyanık kaldığın zaman da değer. Evet. Ben de dedim ki sizi de alayım karşıma. Geç uyandığım bir gün, gece de dahil olmak üzere nasıl verimli geçiririz? Bugün dersim yok. Saat şu an 5.30, 6.30'da canlı yayın kitap okumasına gideceğim. Yeni kitaba geçtim. Sonunda aşırı mutluyum. Dehşet mutluyum. Sonunda Sinan Canan'ın kitabını bitirebildim yani. Kitap şu an yakınlarımda değil, yeni okuduğum kitap. Mutluluk Arayışı diye bir kitap. Çok güzel, çok tatlı. Sanki böyle gerçekten iyi oluş ve kişisel gelişim, yani kişisel gelişim dediğim böyle uyduruk kişisel gelişimden bahsetmiyorum. Bilimsel ve daha felsefi olandan bahsediyorum. Kendi kendine terapi, farkındalık vesaire gibi. Sanki bunları böyle, bunlarla alakalı bütün her şeyi almış bir kitabı böyle kompakt bir şekilde sunmuş size. Budizm'den işte İsveçlilerin, Danimarkalıların hayat tarzından, pozitif psikolojiden bir sürü bir şeyden bahsediyor. Çok hoşuma gitti. Hem böyle çok basic, yani basit, okuması keyifli bir kitap. Çok böyle sizi yormuyor. Yani basit, direkt oradan buradan bilgileri tatlı bir şekilde sunmuş size. Hem de işte pozitif psikoloji, Budizm gibi şeylere değinmesi tabii ki benim için ayrı bir artı <laughs> yani. Bir kitapta aradığım özellikler. Bu arada normalde kitap okuma canlı yayınlarını geçen hafta hep böyle evde yaptım. Çünkü hava çok kötüydü, soğuktu. Dün dedim bir terasa çıkıp terasta okuyayım. Çok gayet böyle keyifli geçti. Şimdi yine öyle yapacağım. Bir hava değişikliği olsun. Çok böyle dışarı hayatta çıkmıyorum yani koronadan dolayı. Bu arada bugün yani zorunluluktan çıktım, işim vardı dediğim gibi ve millet baya böyle maskesiz, cartsız, uçsuz Geziyorlar, millet keyif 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 yapıyor yani dışarıda, bilmiyorum, anlamıyorum insanları. Neyse biz evdeyiz. O yüzden terasa çıkıp hava değişikliği, ortam değişikliği yapıyorum terasta. <laughs> Öyle bir aktivite. Akşam 8'de her zamanki gibi birinin staj dersi var. Ona gireceğim. Ondan sonra bugün şöyle bir şey düşünüyorum. Bir böyle habit tracker mı yapacağız? Program mı yapacağız? Ne yapacaksak bir günde yapmam gereken şeyler, belki onlara bir saat, belki haftalık bir program, bir şey yapalım. Çünkü ne yaptığım belli değil. Birkaç bir şey yapıyorum. Yani onlar rutine oturdu. Ders çalışmak, kitap okumak, yoga yapmak gibi. Onun dışında daha böyle farklı bir aktiviteye çok zaman ayırmıyorum. Halbuki yapmak istediğim çok şey var. Pacımuçka'yla 30 gün yabancı dil çalışma etkinliğiyle Almanca çalışacaktım güya. Unuttum gitti, belki ona başlarım. Belki IELTS'e tekrar dönerim falan. Öyle bir plan, bir şeyler yapalım. Yani geç kalkmak bize mani değil, değil mi? Evet. Başka? Ha işte ders tekrar yapacağım. Kimyaydı, diğer derslerdi. Yapacak bir sürü bir şey var yani. Hani yazsam bir sürü çıkar. O yüzden evet öyleyiz. Şimdi biraz böyle bir brain dump yapıp yapmak istediklerim, onlara bir bakacağım. Ha bir de yarın İldem Stüdyo'dan yayınlamıştım. 8'de ücretsiz yoga dersi vereceğim. Bayağı da bir katılım olacak eğer kaydolanların hepsi gelirse. Yani 30 kişi falan kaydolmuş durumda şu an. Onu hazırlayacağım falan. Yani böyle işte geç kalktığım bir gün ne yapıyorum, nasıl verimli oluyorum. Evet öyle. Şimdi ben birazcık tabii ki kahvemi içiyorum. Yani saat akşam 6 olmuş, hala kahve içiyorum. Ne mana, değil mi? Evet. Bir böyle planımsı bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem size paylaşacağım. Sonra da kitap okurken görüşürüz. See you. Hello, kitabımızı okuduk bir saat. Ay birazcık sıkıldım. Çünkü böyle başları güzel gibiydi. Yani güzel kitap da. Ben böyle işte çok bildiğim şeyleri anlatınca kitaplar çok sıkılıyorum. Bazı yerlere atlayarak okuyorum da çok değil, böyle yarım sayfa falan. Böyle yine de bir saat okudum yani. Bugün çok böyle okuyasım yok demek ki, bilmiyorum. Neyse dayandık, hallettik onu. Şimdi hemen üstümü giyindim, yoga kıyafetlerimi. Yoga var bir 20 dakikaya, hemen bir şeyler atıştıracağım. Hiçbir şey yemedim bugün her zamanki gibi.
Kahvaltımı akşam yapıyorum. Böyle bir beslenme <laughs> düzeni, bilmiyorum niye. Bir şeyler atıştıracağım. Bir çay may bir şey içeceğim. Çok üşüdüm. Hava niye bu kadar esiyor bilmiyorum. Hava sıcak aslında ama çok esiyor. Dondum, biraz ısınayım. Yoga yapacağım. Sonra bir 10 dakika, 5-10 dakika meditasyon yapacağım. Birkaç gündür meditasyon pek yapmıyorum. Ve kendim böyle oturup tek başıma yapmak istemedim. Niye bilmiyorum, böyle bir yönlendirme bir şey istiyorum. Meditopia uygulamasından meditasyon yapacağım. Öyle sonra yemek yerken görüşürüz galiba.
Remains in a defunct alligator pit. See, now, of all the things that
Selamlar. Bir sonraki gün Pacimuçka ile 30 gün yabancı dil çalışma etkinliğine sonunda biraz geç olsa da başladım. Almanca çalışmaya başladım tekrar. Almancayı bayağıdır çalışmadığım için bir seneyi geçti sanırım. Unuttum ve en baştan başladım. Birazcık not alarak hem kelimeleri hem fiilleri çalışmaya başladım. Uygulama olarak Memrise ve Duolingo uygulamalarını kullanıyorum. Onların içindeki gramer, işte kelimeler, fiiller hepsine birazcık göz atmaya çalıştım olabildiğince. Arkasından da Almanca yetmedi, IELTS çalışmaya geçtim aynı şekilde. Her zamanki gibi akşam yine 6.30'da kitap okuma canlı yayınına gittim. Ve Mutluluk Arayışı kitabını bitirdim sonunda. Gayet güzel bir kitaptı, tavsiye ederim. Benim aslında içinde çok ilgilendiğim şeyler olduğu için genellikle bildiğim şeyler vardı. O yüzden bazen beni okurken biraz sıktı. Ama genel olarak güzel bir kitaptı. Ardından akşam Yoga with Cassandra YouTube kanalından uzun, upuzun bir yin yoga yaptım. Yine Cassandra'yı her zaman tavsiye ediyorum, Instagram'dan da mutlaka bakın. Ve akşam uykum gelmediği için The Platform isimli filmi izledim ve gerçekten çok güzeldi. Çok akıcıydı. Uzun zamandır izlediğim filmler arasından en böyle sıkılmadan merakla izlediğim filmlerden biriydi. Kesinlikle tavsiye ediyorum izlemediyseniz.